Evet, herkese selamlar. Bugün size ee, Kron X C bin marka bisikletimi tanıtacağım. Dışarıda çok rüzgar var diye bilerek içeri geçtim. Bisiklet yandan görünüşü bu. Çok detaylı bir inceleme olmayacak. Öylesine hani çekmek olsun diye çekiyorum. Kanalda video bulunsun diye şu şekilde. Ee, özellikleri yirmi yedi buçuk jant, yirmi, e, otuz vites, arkada on, önde üç vites var. Hidrolik disk fren var, ön arka frenleri çok iyi. Ee, onun dışında şuradan gidondan ön amortisör kilitlenebiliyor. Şu şekilde. Kilitlendiği zaman yaylanmıyor. Düz yol için. Onun dışında bisiklete taktığım ekstralar neler? Şöyle hemen göstereyim. Ha bu arada ayaklı bisikletin çok güzel. Ee, dayanıklı. Aynı zamanda şuradan pedal kısımları iki taraflı da, e, ayarlanabiliyor. Fakat ne için ayarlandığını bilmiyorum. <clears throat> Araştırmadım. Ee, tekerlekler ön arka şu şekilde. Bunu şu şekilde çekip çıkardığınız anda jant çıkabiliyor. Ee, güzel bir özellik. <clears throat> Bisiklete taktığım ekstralar neler? Arkaya bir tane ışık taktım. Şu şekilde. Animasyonlu. Bayağı animasyonu var. Uzun basınca da kapanıyor. Şuraya kesinlikle bir koruma taktım. Zincir vurup da bozmasın diye. Buraya pompa aldım. Çok bir işe yarayacağını sanmıyorum. Lastikleri Continental. <clears throat> Çok kaliteli lastik fakat bir şey girer, iç lastiği patlatırsa zaten pompanın bir anlamı kalmıyor. Pompa çok kaliteli bu arada. Tavsiye ederim. Başka ne taktım? Şöyle bir zil taktım. Pilli. Şurada pili var. Işık taktım. Bunun kırmızısı da var ama takmadım. Çok güzel aydınlatıyor bu arada. Telefon tacağı taktım. Manet koruma taktım. Şu anlık sanırım o kadar. Bisiklet çok güzel. E, fiyatı kesinlikle hak etmiyor bu arada. Onu baştan söyleyeyim. Ya hiçbir şey fiyatını hak etmiyor ama ya illa bu zamanda bisiklete, e, bir bisiklete on üç bin lira veririm derseniz, e, bu mantıklı bir seçim. Ama bir bisiklete on üç bin lira veremem derseniz uzak durun. Çok pahalı. Yani eksisi fiyatı on üç bin liraya aldım. Aşırı pahalı. Yani bilmiyorum eder mi etmez mi ama bisiklet rahat ya. En son ya biliyorsunuz bende motor vardı. Mondial'dir sattım onu. En son iki bin on sekizde bisiklete binmiştim. İyi geldi açıkçası. Kaliteli ya.
Alacak olan arkadaşlara tavsiye ederim. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Elcikleri çok rahat. Şöyle odak yaparsa labirent şeklinde bir elciği var. Çok yumuşak oynuyor böyle. Yani bisiklet bayağı güzel ya. Bir dışarı çıkarayım, bir de öyle bakın. Bir de şöyle dışarıda görün istedim. Bu arada bisiklet şu an basık. Bisiklette air modu var. <laughs> Nasıl var? Amortisör kilitleniyor ya. Frene basıp bastırıp kilitlediğiniz zaman bu şekilde basık kalıyor. Açmaya bastığınız zaman da çıkıyor. Bu şekilde. <laughs> Yani bisiklet bu. Şu şekilde. Gayet güzel. İhtiyaçlarımın üstünü karşılıyor. Almak isterseniz kesinlikle tavsiye ederim. Bu arada bisikletten anlayan arkadaşlar için söyleyeyim. Ee, ön, arka ve aktarıcılar dahil Deore set. Çok iyi bir şey bu. Haberiniz olsun. otuz vites demiştik. Göbekler Shimano'nun, koltuk Zozo'nun, direksiyon ve gidon Zozo'nun, gidon yükseltme bulunuyor orijinalden. Genellikle elcikler dahil Zozo'nun, haberiniz olsun. Bir de şuradan görün. Peki, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.